Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz öncelikle.
Çok sıcak.
Biz şimdi bu sıcakta nereye gidiyoruz? Kırtasiye alışverişine gidiyoruz. Kızların aslında en sevdiği alışveriş diyebilirim. Bakalım neler bulacağız, hep beraber görelim. Şimdi AVM'ye geldik. Kırtasiye bölümüne kadar gidiyoruz. Burayı daha önceki videolarda da çekmiştik ve çok merak etmiştiniz. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Bak pembe.
Çok güzel şeyler gelmiştir eminim. Evet, geldik. Beklenen yere geldik. Şimdi başlasın alışveriş. Şimdi durun, yavaş yavaş ilerleyelim. Önce tek tek reyon reyon gezelim. Burada neler var?
En basit tamir yerinden bile başladım.
Tamir mi? Yok artık. Burada defterler var. Defter lazım mı kızlar? Vay, deftere bakın.
Aa, masal.
Çok tatlı ya. Benim de böyle defterlere bir şeyim var, sempatim var.
Anne bunu biliyor musun?
Ne?
Bak bunu kalemi takıyorsun.
Kalem tıraş mı?
Anne bir şey diyeceğim Çok güzel.
Anne bir şey Sonra böyle çeviriyorsun. Bizim eskiden vardı, bunun büyükleri vardı, böyle çevire çevire yapıyorduk.
Evet, arkadaşımda var ama. Benim suluk alabilir miyim? Anne ben sepet alayım mı?
Suluk mu? Evde 1500 tane suluk var.
Anne bir tanesi yetmiyor. Sepet alayım mı?
1500 tane al hadi sepet al. Burada çantalar var ama kızlar çantalarını aldıkları için bunlar da biraz zaten küçük gibi.
Anne yok, şu daha güzel.
Hadi bir yerden başlayalım yavaş yavaş. Hadi nereden başlayalım? Aa, burada kalemler var.
Anne.
Ne? Bu ne? Bunlar ne? Yararlı, eve faydalı şeylerden alalım. Okula faydalı. Şu an garip. En sevdiğin yere geldik. En çok ihtiyaç duyduğun kalem kutu.
Kalem kutu.
Bakın burada cetveller var. Böyle değişik değişik cetveller var. Büyüteç var. Kocaman bir büyüteç. Şöyle makas takımı var. Bu ne?
Değil mi ben? Çünkü arkadaşlar ben hep resim yapıyorum ya bir.
Evet, bant.
Ben.
Bantmış. Ne bantla ne bantlıyorsun ki? Ve burada işte hayır, neleri bu bantla bantlayabilirsin?
Bantla neyi bant?
Aldın sen onu, sepete attın.
<laughs> Evet.
<laughs> Bakın burada kalem kutuları var.
Ben beğendiklerimi atıyorum.
Şöyle kalem kutularına bakın.
Ben bunu
Onu bir aç bakalım, içi nasıl? Ha?
bakayım bakayım.
Aç bakalım kalem kutuyu.
No.
Aa, güzelmiş. Bak buraya da böyle kalemler.
Evet.
Senin büyük büyük renkli Sharpie kalemlerin var ya.
Not kalemlerim var.
Onların içine koyabilirsin.
Büyük mü içi? Evet.
İç bayağı büyük.
Ben bunu istiyordum ama bunun büyük fermuarlısı vardı D&R'da.
D&R'da bir tane vardı arkadaşlar.
Onu alacağım.
Ona takılı kaldı. O yüzden şimdi hiçbir şey beğenmeyecek zaten. Bakın burada da şeffaf kalem kutular var. Tek farkı şuradaki fermuarının dana kadar olmasıydı.
Şu kadar.
<laughs> Evet.
Evet, çok güzel.
Buradan başka bakacak bir şey var mı?
Yok. Anne bunu burada unuttum.
Sepeti unuttu. <laughs> Sepeti unuttun. Burada stickerlar var. Stickerlar bize lazım mı?
Anne evet. Bana değil ama birine Tatlı.
Evet diyor. Öykü sana zaten her şey lazım oluyor.
Evet.
Ben anlamıyorum. O stickerlar neye lazım olabilir ki? Ha, neye lazım olabilir yani? Neyse hadi bu tarafa doğru gidelim.
Anne.
Buraya baktık buraya.
Buraya baktık mı?
Ay ne kadar, evet buraya baktık ya.
Hayır buraya bakmadık ya.
Hayır çantalara baktık ya.
Çantaya baktık da ilerlemedik.
Ama buralara bakmadık.
İlerlemedik. Bakın burada bir sürü renkli kalemler var. Ama biz de her sene Sharpie'yi alıyoruz. Sharpie'nin kalemleriyle dolu olduğu için bunları almayacağız. Bakın burada tüylü tüylü kalemler var. Bu kalemlerden istiyor musun? Evde vardı zaten bunlardan.
Öyküde kalpli vardı. Şu var bak Öykü.
Ha?
Bu var Öykü.
Evet onda var benden.
Evet.
Sadece siyah ucu var.
Burada bakalım kalem tıraş. Kalem tıraşın lazım değil mi?
Yok.
Var ben.
Silgi. Bakın şöyle silgiler var.
Anne.
Bunlar size bir sezon yeter.
Benim oho bir sürü silgim var benim.
Ha? Bakın şurada da renklileri var. Bu da güzelmiş. Hangisi?
Bence renkli almaz, sade al.
Anne renk Öykü'nün silgi koleksiyonu var anne, 30 tane
Ha?
Benim silgi
E niye
silgisi falan var.
koleksiyonum var.
aldık o zaman?
Evet, niye aldık o zaman?
Allah Allah.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Sana lazım mı?
Bana lazım değil.
Direkt aldı attığı için.
Nereye koyacağım?
Öykü biraz pinti, sana vermeyebilir. Kalem tıraş lazım mı? Bakın burada kalem tıraşlar
Aa bak ne kadar
Nasıl şunları
var.
güzel.
biliyor musun?
Ha?
Şunları biliyor musun? Gel.
Uçuyor çocuk, uçuyor. Aa bakın şu kalemleri çok seversin sen. Her geldiğinde birer tane alırsın.
Ha,
Neyden?
Bak.
Evet.
Öykü anne bundan var, şunlardan var.
Bunlardan artık uçmuş noktada.
Anne lip glosslu.
Lip gloss'u nerede? Allah yıktı, yıktı.
Lip Kanka tutsana Öykü.
Allah kız açıldı.
Öykü tutsana.
Allah Allah. Bizi bir yere sokmayacaklar, mimleyecekler.
Anne bu silgiymiş.
<laughs> Bak anne Öykü düşerken şöyle bak.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Toplayın toplayın hadi koyun.
Anne bu silgiymiş.
<laughs> Yere düştü, yere düştü. Al onları, yere düştü. Bak. Yere düştü. Şurada.
Anne bekle dur. Anne beni bekle dur.
O ne? Bakın Allah aşkına okulla alakası nasıl olabilir ki yani? Bunu alıp okul çantana mı koyacaksın çocuğum?
Aa bize bunlar var ya.
Evde. Ama bunlar lazım oluyor ama bunlar çok dayanıksız oluyorlar ya.
Silgi.
Bu silgi mi kız?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Ne sandın ki?
Ben bunu manikür seti sandım.
O ne sandı onu?
Ben manikür seti sandım
Manikür seti sandın. Anne
Anne bu
bunu.
ya gel buraya.
burun için.
Burun diyor bu da. <laughs>
Nasıl burun?
Şaka mısın?
Ha bu silgi.
Burun temizleyici hani.
Üstüne silgi yazıyor zaten.
Sümük temizleyici sanmış. <laughs> Ay orada kalemler vardı ya. Kalemlere bakmadık.
Evet.
Kalemlere bakalım. Aa burada tüylü defterler var. Oraya da bakarız. Bakın. Bakın burada kalemler var arkadaşlar. Kurşun kalem ihtiyacınız var mı?
Anne.
Ha? Bakın burada.
Sen bunu biliyor musun? Anne bu çok güzel.
Bu ne? Marker.
Marker seti. Anne marker değil.
Marker.
Marker diyorum.
Marker yazıyor.
Yok manken.
Uuu tere bak. Ne oluyor ki bu?
Anne bu çok güzel resim şeyi.
Oha 539 lira.
Almam zaten neyse ama ucuz olsaydı alırdım.
Evet bizde var çocuğum, bizde var. Hadi gel sen gidelim. Bakın burada tüylü defterler var. Böyle hediye olarak alınabilir. Birine hediye olarak. Öykü ne tarafa?
Heh. Öyküyle gizli görevimiz için masala çok güzel bir sürpriz hazırlıyoruz.
Masal. Onu bence bir tane alalım, içine koyalım.
Şeffaf mı alacağız?
Şeffaf almayacağız. Hayır, bunlardan alacağız.
Tam bir tane şu thank you yazıyor. Bence thank you yazan güzel.
Bence bunu alalım anne.
Ha, bence o güzel değil. Bence şu thank you yazanlar güzel.
Ama çok bir sürü var anne bundan.
Ne?
Bir sürü var.
Tam kullanırız ama bence hediye kutusu alalım ya. Paket değil, şöyle kutu alalım.
Bundan alalım. Hangisini sığar ki?
Kutulardan alalım. Ha?
Hangisini sığar?
Şu maviyi al. Başka bir şey için de kullanırız.
Bu mu?
Evet.
İçine zaten arkadaşlar süs falan koyacağız. Ha geldi.
Evet. Haydi.
2 saattir sizi arıyorum biliyor musun?
<laughs> Neden?
Evet.
Evet, kutu aldık.
Ay.
Ay şaşır şaşır bekliyor şu an ne verecekler bana, ne hediye alacaklar.
Aşırı merak ediyorum ya.
Daha hiçbir bakamadık ki, şuradan bir girelim biz. Gel Öykü, buradan gir. Burada neler var?
Buraya
Gel ya da buradan girme, gel sonra gireriz buradan. <laughs> Şuraya girmiş miydik?
Anne ama bu silmiş ya, çok güzel. Ama almayacağım.
Evet.
Çünkü benim silgi koleksiyonum.
Almış. Şöyle biz gidelim, şu taraftan çıkalım.
Go go go.
Burayı gezmiştik zaten arkadaşlar. Kalem kutular falan filan. Gördüğünüz gibi makaslar. Tabii biz burada okul için hiç lazım olan bir şey bulamadık ama böyle sanki ıvır zıvır bir şey alıyormuşsun gibi.
Ben buldum. Ben çok güzel şeyler buldum. Aa, buraya girmeyelim. Şuraya gidelim.
Ne tarafa gidelim?
Anne kalemlere bak.
Aa, neleri?
Anne bunları gördün mü? Aa.
Hangilerini? Aa, kalemler var. Kalemlere de bakalım.
Buraya üçüncü kere mi ne geliyoruz herhalde?
Neye?
Anne bak çok şirin ve küçük.
Bakayım, bu renkli, renkli minnacık kalemlerden. Bak bunun büyükleri de var aşağıda. Şurada aşağıda. Ama bunlar hep süs için ya.
Anne. Anne baksana.
Aa, bu çok güzelmiş. Bunu çok beğendim. Neyi alabiliyormuş?
Baskı.
Baskı. Bunlar okulda ne gibi fayda sağlayacak? Bizi pek anlamış değilim arkadaşlar.
Ya okulda değil.
Baskı de ne yazıyor üstlerinde? Bize eskiden onlar kokuluydular. Hala öyleler mi ki bilmiyorum.
Hayır, buraya doğru gidelim.
Hadi Öykü gel. Aynı yerlere gitmeyelim. Şu kalemi alalım. Şu kalemi beğendim.
Tamam, ben de beğendim zaten.
Hadi gidelim.
Ama mor renklisi falan da var. Onları da bakmadım.
Buraya baktık mı?
Hadi bardak bak.
Dur buraya da bakalım. Buraya baktık ya biz.
Anne size aldı.
Ha, defterler var burada.
Bana aldınız.
Neye?
Mor
Ha, buraya bakmadık ya. Bak burada şeyler var.
Bakmadım. Evet, bakmadık buraya.
Şu kalemler var.
Bak bu kadar. Sadece defterleri gördük sonra.
Onlar ne? Tükenmez mi bunlar? Şöyle göstereyim.
Anne.
Şurada defterler var. Defterleri de inceleyelim. Onlar ne?
Dondurma.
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 Evet, stres atma defterini bulmuşuz. Şimdi bunu alıyorsunuz. Dersi dinlemiyorsunuz. Bununla oyun oynuyorsunuz. <laughs> Evet, başka defterler neler var?
Ben mesela geçen ajanda almıştım. O çok güzeldi.
Resim defteri alalım hadi bana.
Resim defteri. Aa, resim defteri ihtiyacınız olur.
Anne
Bari ihtiyacınız olan bir şey alın.
ben net yapıyorum resim.
O küçücük, o küçücük.
Zaten bugün büyük yok ki.
Ama anne bu zaten resim defteri.
Büyük resim defterleri yok mu burada?
Hayır anne böyle.
Bak benim için gerek yok zaten. Ben hani resim dersi.
Benim için gerek var.
Evet.
Arkadaşlar ben bugün resim yaptım biliyor musunuz? Çok korkunçtu.
Ne resmi yaptım?
Korkunç resim.
Korkunç resim. Hadi gidelim. Evet. Burada çöp kovaları var bak. Düzenleyiciler var burada.
Anne ben bundan alacaktım.
Ha?
Aa bak bu daha güzel bence.
O ne ki? Kalemlik o. Kalemlik almadık mı biz?
Ha. Anne bir şey diyeceğim. Bak hani böyle silgi çöpleri var ya, bunları içine atıyorsun.
He.
Ben bir tane alabilir miyim bundan?
Anne bak.
Al hadi. Ama güzel. O renk güzel mi?
Evet ben de bunu mu alayım? Bak beyaz daha güzel sanki.
Beyaz al bence de. Evet, burada bardaklar var.
Bunun içinde kahve mi var gerçekten? Bu niye bu kadar ağır?
Aha, kahve var tabii.
Ha cammış bu da ondan.
Cam olduğu için. Allah'ım. Allah, kahveyle satıyorlar sandı çocuk.
Anne diyorum niye bu kadar ağır bu? Ben bunu alabilir miyim?
Çocuğun bütün duygularıyla oynadılar. Ne yapacaksın hanım?
Kahve içeceğim.
Okulda mı ya lazım olacak?
Ama okulda değil, evde.
Anne hayır, her şeyi okul için almıyoruz ki.
Aa bak bunları aldık biz, biliyor musun?
Ne için alıyoruz çocuğu?
Alışveriş.
Evet, alışveriş yapıyoruz. Şu an alışveriş yapıyoruz.
Bak şuna buz kalıbı falan mı? Buz kalıbı yani ne bu?
Bir daha bir kırtasiye için gideriz. Ne o?
Ya bu ne?
Bebek.
Psikolog.
Bebek şeyi. Bebek. Ay bu da kalem de kaldı.
Anne şuna buz kalıbı yumurtalıkmış.
Anne. Birisi buraya bunu bırakmış.
Başka burada neler var? Bu arada farklı yerleri de geziyoruz, farklı şeyleri. Kalemleri buraya bırakmış. Hadi çıkalım buradan. Bardak var burada.
Çok güzel.
Tava var. Ne yapacağız tavayı biz burada?
Bekleyin.
Evet, şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Bu amacımız şaştı biraz. Şu an mutfak gereçlerine doğru gidiyoruz. Bana şey lazım çocuklar. Bar gelmişken onu da bulun. Hani bulaşıkları böyle yıkamak için fırça oluyor ya lavaboların yanında. O fırçadan bulursanız bana alın.
Evet. Chopstick.
Şu an ona çok ihtiyacım var. Burada.
Bu buz kalıbını almaya ne dersin?
Neden?
Bak.
Evde buz kalıbı mı yok?
Anne bizim... Aa anne dondurma şeyi.
Hayır bak buradan, bak buradan çok iyi böyle dolduruyorsun falan, kapıyorsun falan.
Onlardan bizde var. Evet. Çok müthişmiş gerçekten.
Perfect yani.
Ben de çok beğendim.
Anne biliyor musun bu çok güzel.
Ne?
Bak ama bu bebekli için.
Bir de yapabilse çok şeyler olacak.
Hı, yaptım.
Olmuyor. Aa, küçük rende.
Bakın.
Sarımsak, sarımsak.
Bu anneannemde vardı.
Hayır yoktu.
Sarımsak rendesi.
Alayım mı?
Anneannemde vardı.
Şaka
Hatta
Hayır ama.
şaka gerek yok.
şeyde buzdolabının üstündeydi.
Hadi gidelim o fırçayı bari bulalım.
Anne durun bekleyin.
Amacımızdan şaştık zaten.
Şurada işte.
Hani?
Yoksa tuvalet fırçası falan bu.
Hani? Hayır. Ha bakayım.
Ha bu kesiciymiş. Şey kesici.
Evet. O elma kesiyor.
Sonra da alıyorsun atıyorsun. O öyleymiş.
Yok, bu değil.
Anne.
Ha. <laughs> Kazanla yemek yaparız. Haydi gidelim Öykü. Buradan çıkalım. Kırtasiye alışverişimiz çok şaştı arkadaşlar. Başka burada?
Burada çok bir şey yok. Diğerine geçelim mi?
Burada da bir şey yok. Burada köpek şeyleri var. Görürsünüz. Köpeğimiz yok ama köpek malzemelerine bakıyor.
Anne köpeğim yok.
Burada da hiçbir şey yok.
Niye? Anne buraya gel istersen. Burası güzel.
Neresi?
Gel evet.
Burada da bir şey yok bence. Burada ne var ki?
Sadece top var diye geldim. Başka ne var diye geldim.
Toplar var. Evet. Gördüğünüz gibi top meraklısı Masal için topları gördük.
Voleybol topu var ama yok.
Bari şu arkada şeyler vardı. Manikür, toka takı.
Gidelim.
Şu taraftan.
Ha bu taraftan.
Şöyle çık. Böyle çık.
Anne.
Ha.
Şöyle balerinler şöyle şöyle dönüyor ya dönüyor ya. Bak bunun üstünde dönüyorlar.
Evet.
Bunu alalım mı?
Hayır. Ben
Ne olur.
Hayır.
seni evde döndürürüm.
Ne olur. Anne.
Şu tarafa Öykü. Öykü bu tarafa. Öykü bu tarafa. Kız.
Anne.
Burada ne var?
Burada Aslı falan nerede?
Şu taraftan.
Öykü herkes çarpacak.
Ha o taraf.
Şu taraftan gidiyoruz. Haydi.
Ya anne alalım onları da.
Hayır. Çok gereksiz bir şey.
Ama böyle dönüyorlar ya.
Ben seni döndürürüm evde. Elinden tut. Olur olur. Evet, nereye gidiyoruz? Şurada bak etiketler var. Lazım mı bunlar?
Hangi etiket?
Etiket. Şunlar isim.
Etiket yok.
Evet.
İsa o değilmiş ya. Ajanda gibi bir şeymiş şu. Neyse ilerle.
Anne burada bundan almıştım.
En sona kadar gidelim. Şu kalem de elimde kaldı. Şuraya bırakacağım.
Anne baksana sen bunu biliyor musun? Hani şey almıştı Neslihan abla. Bir de şunlar çok güzel.
Evet kızlar, şimdi şurada bakalım, buraya bakmadık. Taraklar.
Ben buraya siz yokken geldim bak.
Bakın burası sadece kırtasiye değil işte, böyle her şey var içerisinde. Cımbızdır, odur, budur.
Ya ben gelmeden önce
Bu ne?
Her şey var.
şey planladık.
Ha.
Böyle dev tırnak alıp onlarla bir gün challenge falan ama bulamadık.
Evet. O dev tırnakları internetten bakacağız artık.
Anneye bak.
Evet, bakıyoruz burada.
Niye?
Burada düzenleyiciler var çocuklar.
Ama bak bu dolap gibi şey yapıyorlar ya.
Aa, dolap.
Yurt dışında böyle alıyorlar bunun içine çık çık asmır.
Anne çok güzel.
Hadi en sona gidelim.
Anne bunun tatlılığı çok şirin.
Evet, çok tatlıymış. Bakın burada çantalar var. Kızlar ama çantaları var.
Nasıl buradan çanta alsaydın?
O yüzden bu sene çanta almıyoruz.
Baksana. Aa, bu şey. Anne bu başka ülkede satılan mesela birisine yardım etmek için böyle elinde poşetler var. Onun içine hepsini dolduruyorsun. Oluyor.
Ha, oluyor.
Evet. Aa bak çok şirin.
Bunlar ne? Bez çantalar. Evet, hadi.
Burada hediye yeri var gel. Ay plastik kokuyor.
Hediye yeri mi? Evet arkadaşlar, biz böyle dolanıyoruz. Aldıklarımız da zaten gördüğünüz çok gerekli bir şey olmadı.
Tokanın yeri nerede anne?
Defter falan da var zannetmiştim ama burada defter yokmuş. O yüzden kırtasiye için başka bir yere daha gideceğiz.
Oh my god.
Başka bir gün. Okulun daha açmasına 10 gün olduğu için şimdi bekleyebiliriz.
Gel şuraya gidecektik.
Anne küçük hoparlör.
Nereye gideceğiz?
Buraya.
Anne küçük hoparlör.
Küçük hoparlörü ne yapalım Öykücüğüm?
Burası parti malzemeleri mi?
Evet.
Anne.
Ha. Evet, anne diye bu kadar.
Bunu kemer olarak kullanabilir miyim?
Hayır tabii ki de çok saçma bir şey kemer olarak bunu kullanıyor olman. Bakın burada köpükler var.
Bana doğum gününde takacağım.
Bebekler için.
Hayır sana bunu takacağız doğum gününde.
Senin doğum gününe bir gelsin de sana deniz kızı kostümü alacağız.
Dur anne dinozor bu.
Ha? Gelin buradan çıkalım arkadaşlar. Buradan çıkalım. Bakın burada defterler var. Deftere ihtiyacınız var mı?
Aa, anne resim defteri bunlar.
Senin defterin mi bu mu? Bak bakayım, bunlar daha güzel gibi sanki. Ha? Ama o koparmalı, bunlar koparmasız.
Bence koparmalı en iyisi.
Kopartırsın.
Kalsın bu.
Bak burada da var bir sürü. Burada defterler var.
Çok şirin ha.
Sulu boya, mulu boya ihtiyaçlarınız var mı acaba bu sene? Onları artık okuldan listeye alınca bakacağız. Biz şimdi öylesine bir baktık.
Oh my god.
Burada tokalar var. Bak. Bak toka var mı böyle çok geniş? Ha? Çok lazım.
Evet bu yumuşacık.
Evet benim için.
Ondan Allah her şeyi döküyor bu kız. Her şeyi döküyor.
<laughs>
<laughs> Bunun alışverişe çıkmayalım. Her şeyi döküyor arkadaşlar.
Ya ben ne? O ne? Aa, ben alıp gidiyorum.
Ama yavaş dikkat et. Tamam. Onu da hallettik. Evet. Şimdi gidince de onlara bakarız, neler aldığımıza bir bakarız. Ne kadar gereksiz şeyler almışız ona bakarız gerçekten. <laughs> Evet, ne yapalım? Çıkalım mı yavaş yavaş?
Hani o balerin dönme şeyini alabilir miyim?
Hayır tabii ki de. Balerin dövme şey ne ya?
Bak aldığım her şeyi bırakayım onu alayım.
Hayır. Çok saçma.
Hayır.
Ya ne saçma ya. Ne yapacaksın?
Anne lütfen.
Dönüp ne yapacaksın ya?
Lütfen, lütfen, lütfen Allah'ını seviyorsan.
Hadi çıkalım bak.
Hayır hayır hayır
Lütfen.
Ne aldık?
almayalım almayalım.
Önce bir bakalım şunlara.
Kutu aldık.
Kutuyu aldık. Sen görmediğim yerlerde attın bir şeyleri. Evet baş.
<laughs>
Niye aldınız?
Lazım.
Senin? Ay ben söyledim.
Bak söyleme. Zaten anlayacaktı.
Senin için neden?
Okey.
Ama zaten sonuçta içinde ne olacağını bilmiyor.
Söyledi zaten.
Bir tane resim defteri aldık arkadaşlar.
Bant aldık.
Bant aldık.
Ben kendime bunu aldım değil mi bir tek?
Çöp kovası aldık.
Kalem tıraş aldım.
Kalem tıraş aldık.
Bak ben sadece bunu aldım değil mi?
Bu silgi çöpünü aldım.
Silgi çöpünü aldı.
Ya bırak şunu kız.
O balerin
Kalem aldı.
Bunu aldım.
şeyini, dönme şeyini aldım.
Toka aldı.
Bir de annemle bunu beğendik. Bu çok şirin ama.
Bakayım. Evet.
Bunu beğendik ya senle çok.
Tamam hadi o zaman.
Sen de kullanırsın hani.
Anne balerin şeyini alayım.
Kasaya gidelim. Hayır.
Ne olur.
Hayır.
Hayır.
Şunu bırakayım bunu alayım.
Tamam git al.
Şaka.
Evet. Ne kadar önce onu söyleyeceksin.
65 gördüm.
Tamam hadi. Hadi gidelim.
Çok saçma kullanır.
Çok saçma bence de.
Anne. Bak ama bunda bize var.
Ha. Tamam hadi gidelim çocuğum. Hadi biz kasaya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Hı. Evet.
Evet arkadaşlar, kırtasiye alışverişi diye çıktığımız, gereksiz bir alışveriş olarak sonlandırdığımız alışverişimizin sonuna geldik. Kırtasiye için başka bir yere gideceğiz.
Son anda.
Çünkü burası olmadı yani. İstediğimiz gibi şeyler yoktu. Bir de okuldan listeyi alalım öyle gidelim. Garanti olsun değil mi Öykücüğüm?
Evet.
Ne kadar gereksiz şey varsa poşete eklediğini biliyorum.
İyi yapmış mıyım?
<laughs> Evet. Şimdi mesela Masal'ın bale için yani dönme şeyi alması kadar enteresan bir şey yoktu. Onu da evde size çeker. Buraya videoya eklerim.
Balerin olacağım. Ben de eve yapıştıracağım falan.
Şimdi biz Starbucks'a gidiyoruz.
Size gösteririm. Ay, pardon anne.
Bir kahve içeceğiz. Çok yorulduk zaten. Sormayın hiç. Evet, şimdi biz kahve içmeye gidiyoruz. Görüşürüz.
Bye.
Evet, şimdi eve geldik. Aldıklarımızı yerleştirme vakti gelmişti. Bunun öncesinde Masal için aldığımız ne kadar gereksiz bir şey olduğunu <laughs> göstermek için.
Bakın.
Evet, şu hareketi yapmak için mi aldım bunu gerçekten? Yani ne oluyor bu? Bence bu o değil yani. Bu başka bir şey yani.
Ya bu anne. Evet, egzersiz şey diyor işte.
Ne diyor? Dönüyor. Dönüyormuşsunuz arkadaşlar. Aa, gerçekten çok güzel bir şeymiş.
De üşüm.
Harika bir buluş. Sırf bir şey satmak için bunu almışlar. Bunu da ülkede tek alan Masal'dır kesin. Bana öyle geliyor. Evet, burada bir şeyler yıkılıyor. Bak. Bu kız bugün sakar. Gerçekten her şeyi döktü.
Anne keşke şu pembe kutuya koysaydık.
Neyse dursun, o lazım olur.
Bakayım.
Kutunu seç yaparız.
Sığmazsa evet kutunu seç yaparız.
Kutunu seç. <laughs> Tamam koy.
Hayır anne yapmayın.
Hadi bakalım.
O daha küçük sen.
Şimdi diğerlerini de aç.
Evet arkadaşlar.
Evet, neler var?
Sticker.
Çok gereksiz şeyler aldım bu arada
Stickers. Evet,
Ne alaka?
arkadaşlar.
En gereksiz seninki.
gerekli şey görüyorsunuz. Hayatımızı kurtaracak bir buluş.
Bant gereksiz mi arkadaşlar?
Sen de tabii çok gerekli şeyler aldığını söylenemez.
Hepsi pembe bu arada.
Evet, bant aldı.
Anne şu kalem kutunun, ay kalem kutunun, kalem kurşun tatlılığı çok güzel.
Evet Öykü. O kalem benim bu arada.
<laughs> Hayır ya.
Kalemi alayım. Kendim aldım tek şey.
Anne bunu sen al.
O ne be? Bu ne mücevher gibi ben.
Elmas. <laughs>
Baba. Allah seni ne etmeye. Ne etmeye seni. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar da böyle çok gerekli.
Anne bak yaptım var.
Hayatımızda çok gerekli olan kırtasiye alışverişleri.
Bir de toka var. Evet.
Evet.
Anne bunda çöp artık.
Sırf bunun işe yaradığını göstermek ve kanıtlamak için bütün gün bunda dönecek arkadaşlar. Bu kadar bir şey aldık. Kırtasiye alışverişi çok fazla yapamadık.
Anne kırtasiye alışverişini D&R'da yaparız 41'de.
Çünkü gerçekten
Orada daha çok şey var. Çünkü orada istediğim bir tane kalem kutu var.
kırtasiye namına hiçbir şey yoktu görmüş olduğunuz gibi. Neyse, güzel bir alışveriş oldu.
Ben hemen resim yapmaya başlayacağım.
Onlar açısından, benim için açımdan değil. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Başım dönüyor.
Yorum yapın. Bol bol yorum yapın. Bir de Instagram hesabımızı takip edin. Orada daha güncel güncel videolar atıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.